Ayak sesi var lan.
Nerede vurdun?
O şu
Şimdi atlayacak, vur onu. Atlayacak, vur onu. Atladı. Helal.
Bir kişi daha var ha bu arada. Neden sıkıyor? Yok, ağaç dibi. Diğeri nerede?
İki tane vurabildim.
Ana. Aldım onu. Bomba varsa çek, öldürdük. Arka aynen.
Arka headshot attım.
Koşuyor.
Helal. Evleri çektik.
Önümüz.
Aldım.
Dibimizde biri. Altta.
Safe mi ora? Değil. Şu tepede fight var.
Aldım. Şurada.
Nere lan?
Sarıda vurdum.
Sis attım.
Geri çık geri. Öleceğim.
Ya çıktı açık. Bana mermi atsana 7.62 varsa.
26 tane var oğlum. Koşuyor.
Helal.
Hadi siktir git yat aşağı. Amına koydum sen.
Nerede vurdun? Asasım vardı, oraya oynanmıyor ya. Yürü Roza oynuyor.
Nice. Bunlar
Bunu lootlasak iyi olur.
dur, çekmeye çalışacağım.
Adam evin orada ya.
Neresi?
En soldaki evdeydi. Allah kahretsin. Seni bilmiyorsa bekle, sana söylüyorum.
Bir can.
Helal.
Burayı aldım.
Düştü mü bitti mi?
Bu bitti, diğeri var.
Koş aşağı, vuramaz ya.
E sen nasıl vurdu?
Allah göte. Taşın dibinde koş, bana koş. Sadece bana koş, kendine sis attım.
Oğlum kafamı görecek ki bu göt.
Sağlık kaldır, gel böyle. Gel la böyle.
Bir can.
Şuraya gel şuraya. Şöyle durursan görmez. Bomba attıracağım bizi. Helal.
Hadi siktir git.
Arkadaki ta şeyde şu.
Göt. Arkadaşını kaldıracak bu. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Harbi enayi.
Sabahtan beri sıkıyorum salağa ya.
Kaskım kırıldı kırılacak. Sisin içi. Bunları vurmazsak diğer seyfi oyunumuz yok. Helal. Bir atlaya gidiyor, bırak git. Oradan inince vururuz. Sana bakıyor camdan. Gösterdim mi? Helal. O bombalasana ikinci kat. Füze patlamadı kafasında. Aa bilmiyor bilmiyor. Dur yavaş oyna. Hay Allah bela.
Nasıl düşmedi lan o ES'ye?
Nasıl düştü düştü bu.
Nerede bu?
Bana bomban var mı?
Yok da. Bu ibne ben.
Bas yanına.
Hay. Kaldırdı. Geri düşmüş lan. Vur şunu artık, sinir etti ya. Allah.
Ölmüyor orospu çocuğu ya. Ölsene orospu çocuğu artık. <laughs> Amına koydum mermisi ya. Bu neymiş lan?
Harbi adam ölmedi.
Ölümsüzlük kitabını yazmış orospu çocuğu ya.
Geliyorum ben.
Oğlum kaç mermi yedi lan bu?
Adamın spreye ne diyor? Alacaktık işte. Şimdi Melih'i alacağız. Melih de oynar ki o hasta hasta oynar.
Mermileri ben aldım. Silahı da ben aldım.
Ya bu mikrofon kapan, benim anlattığımı duydun mu?
He.
Melih ben hastayım diyor. Çağrı abi oynam.
Kanka göstersene acaba. Düşürdüm. Şurada.
Pasak mı?
Kankası geçti. Helal. Bura bitti galiba. Lan tam tırmanıyor daha. Yakalayamadım. Vurduk onu.
Headshot yedi. Vur şunu. Hele. Beni al beni. Götür beni. Ay. Lan. Koy yere. <laughs>
Daha ne yapayım ben sana amına koyayım.
Nefes nefese kalmış. <laughs>
Daha ben ne yapayım amına koyayım.
Oyun adrenalini vermiş bir sana.
<laughs> Lan o ne?
Nefes nefese kalmış.
Arkamızdan bir şey kalktı amına koyayım.
Gelecek. 5 tane bombam var.
Sonuncuyu da vurdum oradaki.
Bakıyor bakıyor bakıyor.
Nere?
Kulübe.
Şuradan koşuyorlar.
Orayı sal, kulübeye oyna önce.
Ay düşürdüm lan. Düşürdüm mü bitir.
Şuraya. Şuraya atma.
Yok. Kaçırdım. Hocam ıskaladım. Düşürdüm. Solda diğeri. Ağaçta. Kolundan vurdum. Uy! Ne yaptın lan? Düşürdüm onu.
Helal.
Bitirsene görüyorsan. Aldım orospu çocuğunu.
Helal.
Amına kodum bebesi. Backstep atıyor anca. O